iyi hafta sonları, nasılsın?
İyi valla, fena değil. Bugün işte uzun zamandır tedirginlikle beklediğimiz satış hareketi de gelince e, biraz onun yorgunluğu var. Tabii gün içerisinde bir hayli telefonla konuşmak zorunda kaldık. E, onun etkisi oldu. Ama ben şöyle e, seviniyorum. yedi bin sekiz yüz iyi bir direnç hattıydı. Birkaç gündür bizi yoğurmuştu, yıpratıyordu yani. Gidip gidip oradan dönüyorduk, gidip gidip oradan dönüyorduk. Hmm, kağıt seçmek çok zorlaşıyordu. Birçok yatırımcımız nakitte bekliyordu. Hani nakitte bekleyen bir hayli e, yoğun bir yatırımcı kitlesinden söz edebilirim. E, ya da en azından bir kısmını nakde geçip bunu bekleyen. Artık yavaş yavaş oyuna dahil olabileceğimiz ve birçok sektörü tekrar konuşabileceğimiz seviyelere geldik. Hatta geleceğiz. E, haftaya genel bir konjonktürden konuşuruz.
Hı hı.
Bir de artık o korku bir miktar bugün yaşandı. Evet, bir iki gün böyle bir normal olacak ama o korku bir miktar geçti. İşte düşüş oluyor mu? Oluyor. Düzeltme olması gayet sağlıklı. Hani bunun çok daha kötülerini beş bin yedi yüzlerden dört bin üç yüzlerde gözümüzü açtığımız düzeltmeleri gördük. Ee, o yayınlarda da sabır diyorduk. Hala aynı şeyi söylüyorum ben. Düşüşler alım fırsatı. Hala hikaye çok pozitif. Ee, burada düzeltmesi gayet normal. Bu kadar panik havasına dönmesi gayet normal. Çünkü bir yerden sonra devre kesmeden önce pozisyon kapatma gibi bir panik oluştu piyasada. Ama devre kesecek, ben acil pozisyonumu kapatayım derken konu zincirleme reaksiyona da dönüştü. Böyle enteresan da bir gün yaşadık. Ee, o yüzden hala ben sakinliğini koruyanların ve nakit olup da düşüşlerde böyle doğru doğru e, stratejiyle, düzgün stratejiyle e, hisse senedi toplayabilenler için gün doğdu derim. Sadece kısa süre ve sinirlerimiz bozulacak. Belki birkaç gün daha konuşacağız, birkaç seviye daha konuşacağız. Ama onun haricinde ben geçen e, Twitter Space'te söylediğim gibi önce sekiz bin yüz sekiz bin üç yüzleri sonra daha da ötesini bekliyorum. Yine onu yayın içerisinde açarız.
Tabii, o içine İsmail kaçtığı anlar.
<laughs> Doğru, evet.
Ee, şimdi endeksten peki başlayalım o zaman. Ee, bir kere her şeyden önce arkadaşlar şunun adını bir koyalım. Ee, bu tip düzeltme hareketleri sağlıklıdır. Aa, su içmiyorsun.
Ha evet, sodayla başladım bugün.
Peki, hadi bakalım hayırlısı.
Ama, ama suyum yanımda yani, ona da başlayacağım.
<laughs> E, belli ki terletici ve zorlayıcı bir yayın olacak aslında bu. Evet, başa dönecek olursak bir düzeltme beklediğimizi uzun zamandır zaten söylüyorduk. Bu düzeltmelerin sağlıklı olduğunun altını bir her şeyden önce çizelim. E, düşüşleri böyle panikle karşılamamamız gerektiğini söylüyorduk. Neden size şimdiye kadar kredili pozisyon açmayın arkadaşlar, kaldıraç kullanmayın arkadaşlar, e, duramayacağınız, bekleyemeyeceğiniz e, şirketlerde, hisselerde durmayın arkadaşlar e, diye salık verdiğimiz, e, işte o arada sizin ya kazandığımız parada gözünüz mü var gibi e, bir takım serzenişlerinize maruz kaldığımız hikaye aslında ortaya çıktı.
E, bu ben demiştim demek değil kesinlikle. E, ama o uyarıları birazcık daha can kulağıyla e, dinlemenizi rica edeceğim. E, Sertaç da benimle aynı düşünüyordur diye e, tahmin ediyorum. O düzeltme hareketinden bir başlayalım. Sağlıklı bir düzeltme, güzel destekten dönen bir düzeltme, hatta birkaç kere dönen bir düzeltme, hatta dirence değip dönen bir düzeltme bence e, bugünün kazananı olur.
Ee, ben şöyle de net söyleyeyim. Aslında bugün ne kadar teknik çalıştığını da gösterdi. Ee, yedi bin dört yüz yirmiden bir trend e, çizgisi, bir paraleli geçiyordu ve oraya nokta atışı deyip geri döndü piyasa.
Evet.
Ee, aslında birçok şeyin matematiksel fonksiyonları ya da teknik analizin e, kısa süreli hikayelerde ne kadar çalıştığını gösteren bir denklem oldu. Şimdi yedi bin sekiz yüzün bir kalemde kırılmaması gayet normal. Yani çok uzağa gitmeyin. Girdiğimiz patika, değişen şartlar, rasyonel politika, bunun altına bir sürü hikaye ve bir sürü konu yazabilirim ama ana hatlarıyla ana konu şu: dört bin dört yüzlük bundan iki üç ay önce geldiğimiz nokta itibariyle şu an yedi bin sekiz yüzüz. Neredeyse yüzde yüze yakın bir potansiyel hareket geldi. Evet, döviz bazlı, dolar bazlı henüz oralarda değiliz. Burası normalize olacak ama bir esnemesi çok normaldi. Bu esneme boyutu da yaklaşık yüzde on boyutuydu. Yani yüzde on civarında bir esneme düzel, daha sağlıklı yukarı yönlü hareketin e, bence bir miktar göstergesiydi. Bir de bence ana konulardan biri şuydu. Şimdi bankacılığı aldık taşıdık yukarı. Hatırlayın, bundan üç dört ay önce bankacılık konuşan insan yoktu. Yani e, yayınlarda bir bankacılık dediğimiz zaman ben hani reaksiyonları hala hatırlıyorum.
Hı hı.
Yani niye bankalara güveniyorsunuz, işte buradan kalkmaz e, gibi çok fazla reaksiyon aldığımızı hatırlıyorum önerdiğimiz zaman. Otomotiv tarafında kaçıncı hedef güncelleme geldi? Havacılık tarafı beklentilerin çok üstünde performans gösteriyor. Bu arada hala potansiyel taşıyorlar. Sadece hani neden düzeltme? E, enerji zaten hep herkesin malumu. Hani ciddi anlamda bir, bir yerlere gitti. yedi bin sekiz yüzde çok iyi bir yerde. Birkaç gündür de ısrarla kırılmadı. Sabah da hatta şöyle başladı. Gene iştahlı fena bir başlangıç değil ama o keyfin olmadığını görüyorduk. Hatta Doğuş Otomotiv tarafında sert bir hareketlilikle başladık. Gene böyle ne oluyoruz acaba derken Doğuş Otomotiv'de konu zaten işte dedikodu, söylenti. Aslında bu biraz aslında konu şu. Tedirginlik bekleyecek. Yani böyle bir e, hani Sırp veliahtının öldürülmesi hikayesi gibi. Yani bahane arıyorduk. O bahane ne olacaktı? İşte Mehmet Şimşek'in istifa ettiğine dair bir söylenti yayıldı. Kar topuna dönüştü. Bambaşka bir noktaya gitti konu. E, bence bundan sonraki hikaye bu arada şey, hani ben çok netim. Yukarı yönlü hareketin devam edeceği kanaatinde yürekten inanıyorum. Bunun sebepleri şunlar. Ciddi bir enflasyonist ortam var. Bununla başa çıkabilecek e, ender yerlerden birisi borsa.
Hı hı. <clears throat>
Onun haricinde ciddi bir tabanımız var. Ayrıca şirketler, biraz önce tek, biraz sonra tek tek de konuşuruz. Şirketler tarafında çok ciddi potansiyeller var. Hala gideceğimiz çok yol var. İşte havacılık pahalı bilmem e, diyen raporlarda okuyorum ama bilmem kaçıncı hedefi yeniliyoruz, daha ne olacak diye ben de söylüyorum. Fakat o hedefler yenilenecek çünkü bu şirketlerin dinamikleri çok güçlü.
Yani bu şirketler böyle olsun, biz hedef yenileyelim. Ben çok razıyım bu konuya. Bu, bu tarafta devam edecek. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Evet, bu düzeltme Ağustos ayı içerisinde devam edebilir. Hani bir yaz rehaveti, bir miktar daha kar satışları, panikler ama özellikle bugünkü teknik hareket yukarıya ne kadar iştahlı olduğumuzu da gösteriyor. Buranın dönüşü bence sekiz bin yüz sekiz bin üç yüz.
Hı hı.
Ondan sonrası da on bir bin lira doğru bir yolculuk. Yani biz dört yüz doları göreceğimizi düşünüyorum ben. dört yüz dolardan sonra tekrar bir oturur konuşuruz. Neler yapacağımıza bakarız. Yani önce bir üç yüz yirmi dolar, sonra bir dört yüz dolar var dönüşünde. O yüzden lütfen doğru hisse senedindeyseniz satarken iki kere düşünün. Stoplamayın genelde. Kar varsa kar satışı yapıp o karı tekrar alttan yerine koyun. Nakit varsa da doğru hisse senetleri biriktirmeye devam edin. Hissesiz kalınacak dönem değil. Fon gibi düşünmek lazım. Fonlar paldır küldür bütün malını nasıl boşaltamıyor? O yüzden de bu kadar başarılılar. Çünkü yükselişlerde hiç malsız kalmıyorlar. Aynı şeyi sizin de yapmanız gerekiyor. Ee, bu tarafı doğru yönetebilirsek bence gene ciddi bir fırsat bizi bekliyor.
Ya bir efsane.